Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir FIFA Mobile iki bin yirmi iki videosu ile karşınızdayım. Bugün çok güzel bir iş yapacağız yine sizlerle birlikte. Pazara gidiyoruz, buradan pazara. İşte buradan emirlerime gidiyoruz ve burada gördüğünüz gibi birkaç tane oyuncumuz var. E, Sancho'yu sattık, geçen videoda çıkartmıştık biliyorsunuz ki Romero'yu da satın aldık üç adet. Neden? Evet, tüm oyuncuları al dedim ama olmadı çünkü bunu al oyuncu olarak değil jeton olarak alacağız. Sancho'yu işte bir nokta yedi milyon geldi ve elli beş milyonumuz oldu. elli beş milyon. Buradan Samsun'a selamlar. <clears throat> Evet. Canlı etkinliklere giriyoruz şimdi. Buradan ikon serüvenlerine giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lig bölümünde burada efsanevi bir olay yaptık biz. Gittik gittik ve Steven Gerrard yine yeniden geçen sene olduğu gibi bu sene de takımımıza gelecek. İşte Romero, Romero ve Romero diyoruz buradan. Onaylıyoruz ve takas diyoruz hemen. Kilidi açıyoruz. Steven Gerrard geliyor. İşte böyle. yüz seksen üç santim boyunda, seksen kilo ağırlıkta Steven Gerrard. <clears throat> Evet, çok güzel bir şekilde aldık Gerrard'ı da. Şimdi takımımıza koyacağız. Takımımızın mihenk taşı olacak diyebiliriz. Çünkü aşırı şekilde orta sahada eksiğimiz vardı. Burada gördüğünüz gibi Laimer yerine Steven Gerrard'ı koyacağız. Bu arada becerisi de çok güzel bir şekilde var ve takımın kaptanlığını da şu anda yapmaya başlayacak Steven Gerrard. Neden kaptanlık yapacak? Çünkü geçen seneden beri takımımızda hala sürekli olarak oynayan bir tane Gerrard var. Onun dışında bu oyuncuların hiçbirini geçen sene kullanmamıştık. Şimdi hemen buradan buraya giriyoruz. Kaptanı Puyol değil de Steven Gerrard yapacağız. E, tabii ki e, uzak serbest vuruşları da Gerrard'a vereceğim ben. Şöyle bir verdik. Bu arada yakın serbest vuruşları da Lemar'a verelim. Ya Mbappe o kadar frikikçi bir adam değil. Özellikleri olarak bakalım şöyle. İşte füzeci olduğu için Gerrard'a uzak serbest vuruşu verdim. Asensio olabilir. Yakın serbest vuruş. Tamam, Asensio bakayım yalnız bu orta açma seksen sekiz doksan yedi. E, seksen dokuz Lemar. E, tamam ya. Lemar atsın. Penaltılar tabii ki Jorginho'da. Sağdan korner, soldan korner bence gayet güzel. Gerrard içeride geçer, kafa vurur. Birazdan maç yapacağız tabii ki. Yalnız sağdan korneri Marco Asensio kullansa daha iyi olur sanki. Ama Luke Shaw'un orta açması daha iyiymiş. E, hangisinin orta açması en iyiyse o kullansın. Sol ayaklı. Bakıyorum ama Luke Shaw mantıklı. <clears throat> Erken ortacı diyor bu arada Luke Shaw için. Bu arada da hakemin özellikleri bu şekildeymiş. Vallahi iyi. Her şey tam olarak rayına oturmuş şekilde, şekilde şu anda. Bir tane de M O O'ya ihtiyacımız var aslında bizim takım olarak. Şöyle tekrardan kadroyu açacağım.
Ve tabii ki bir sol kanat, bir de sağ kanada ihtiyacımız var. Onun dışında e, sol bek ve stoper ama Carles Puyol doksana basacağımız için zaten sol bek ve Ederson bu arada hiç iyi değil benim gözümde. O yüzden Ederson'un yerine de bir kaleci olabilir yine. Yani sonuç olarak bayağı eksiğimiz var. Buradan Mbappe'nin boost'unu hemen basalım. Mbappe gayet güzel bir şekilde takımda oynuyor. dokuz yaptık bu arada. Kontra üç oyuncu diyor. üç oyuncuya birden Lemar varsa Hakan ve Politano, onları hemen basalım şöyle. Bastık onlara da. Ve takımımız yüz gen olabilir bu arada bunlara ben bastıkça. Güç gibiymiş. Gerrard'ın hepsi full mü? Arka kalsın ya. Uzaktan şut, Ansu tamam, gerisi de herhalde Gerrard'da falan yok. <clears throat> Bu arada hastayım, sesim, e, sesimden anlayabiliyorsunuz belki ama ben söyleyeyim, hastayım bugün. O yüzden çok aşırı şekilde enerjik değilim. Burada yapılacak bir şeyler var mı? Ee, tamam, gayet iyi. Evet, hemen şimdi buradan gidiyoruz ve teke tek mi girsek, karşı atak mı girsek, yoksa girecek başka bir yerimiz var mı bu takımı denemek için? Görev modu var tabii ki. Görev modunda deneyelim bu takımı. U C L teke tek. Aa, U C L teke tek var. Çok iyi, çok iyi. Giriş diyelim. Devam et diyoruz ve teke tek maçımıza giriyoruz buradan. İşte rakibin takımı bize göre birazcık daha düşük geldi ama e, yine güzel gözüküyor. Şimdi tam bir on birini görelim tabii. E, kupası bu arada benden daha fazlaymış. Sanki Antony gördüm ama. Yok. Oo, var, he, ne biçim on bir lan bu? Adam çok değişik bir on bir yapmış. Asensio bıraktı, Mbappe vur. Vurdu ve top ağlarda. Kylian Mbappe bu zor internet şartlarına rağmen gol attı. İşte gol sevincini yapıyor. Köşeye gitti Mbappe. Asensio çok güzel bıraktı. Aradan rakip geçmezse ki geçti. Şimdi Gerrard'la gelişiyor hatamız. Steven Gerrard bıraktı sol kanatta Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Fati ile Gerrard oynayacağım tabii. Bu Gerrard deneme videosu. Gerrard şurada mı? Şut denesek ne olur lan? Gerrard ayağının dışına geldi abi. Adam arkadan bastı arkadaşlar. Güzel bir şut çekemedik. Bu arada rakip çok güzel geldi, son anda Puyol. Gerrard geliyor. Gerrard Mbappe'ye mükemmel bir pas attı. Mbappe. Mbappe kontrol. Mbappe çekti. Mbappe vuracak Casemiro. Gerçekten defans arkasına az önce çok güzel göndermiş Gerrard. Yine aynı şekilde güzel bir pas attı Asensio'nun tam koşu yoluna. Ama Asensio'dan önce Bonucci. Jorginho aldı. Steven Gerrard. Gerrard yine havadan gönderdi. Mbappe yine aldı. Casemiro, Mbappe araya girdi. Ansu Fati yine Casemiro. Evet, ilk yarının son düdüğü diyecektim. Bu arada Kluivert. Evet, tutamadı ve ilk yarı bitti galiba. Hayır, hakem bitirmiyor ilk yarı, ilginç. Asensio şuraya göndereceğim ama Kluivert araya girdi derken ilk yarının son düdüğü geldi arkadaşlar. İlk yarı sonucu biz bir, rakip sıfır. Bakalım e, nasıl bir maç olacak. Gayet güzel gidiyoruz bence. Gerrard güzel paslar atıyor savunmanın arkasına. Güzel açıyor oyunu. İkinci yarı başladı şimdi. Ansu Fati, Thomas Lemar, Pas Fatih'e. Fatih'ten Jorginho'ya ama Lang araya girdi. Lang geliyor. Marcao çok güzel müdahale. Marcao ikinci müdahaleyi de yaptı orada. Lemar sırtı dönük pas denedi ama geçmedi. Toni Kroos. Lang. Rakip yine geldi. Jorginho'dan beş. Eyvah eyvah, bomboş bomboş bomboş. Lang atıyor golü ve internetin birazcık burada acizliğine uğradık diyebiliriz. Lang attı golünü ve bir bir oldu durum. Mbappe çok güzel aldı önüne. Aradan güzel pas denedi ama Bellerin. Orada Lemar uzaklardan denedi şansını dışarıya. Lemar çok güzel vurdu ama dışarıya gitti top. Lemar yerine Hakan girecek birazdan. Evet, top taşıcılıkta şu anda değişiklik gerçekleşiyor. Thomas Lemar çıkıyor. Hakan Çalhanoğlu giriyor. Toni Kroos. Hakan alır mı? Lang vurabilir. Marcao. Marcao bir daha. Yapma yapma. Hayır, Lang vurdu. Ederson kapattı. Köşede güzel aldı. Marcao çok güzel kesti. Gerrard'dan Fatih'e. Fatih. Ansu Fati orada Gerrard'ı gördü. Steven Gerrard. Steve Gerrard. Gerrard geldi uzaklardan denedi ama dışarıya gitti top. Oradan e, topun sarı noktayla nereye gideceğini bildiğim için heyecanlanmadım şutta. Evet, değişiklik gerçekleşti. Ansu Fati yerine Justin, Justin değil mi? Patrick Ikono'da. Evet, Justin Kluivert girdi. Aradan pas bir yol. Gerrard. Gerrard verdi Kluivert. Kluivert Arnold'u geçmeye çalıştı. Kluivert geçti. Kluivert gidiyor. Justin Kluivert. Kluivert destek bekledi şimdi. Kluivert. Kluivert orada Gerrard'ı gördü. Gerrard. Gerrard Kroos. Hocam faul yok mu? Hakimi Casemiro'dan döndü ve kornere gitti. Evet, korner. Son dakikalarda bir korner. <coughs> Ee, şöyle bir orta yapalım. Şov yaptı ortaya, arka direkt. Carles bir yol vuramadı. Hakan Çalhanoğlu tamamlar mı? Geçmedi Hakan'a. Bilmiyorum gördünüz mü hakemin bitirdiği yeri ama çok kötü oldu ya. bir bir. Evet, bir maç daha yapacağız şimdi. Kazanan olmazsa maç tekrarlanabilir. Bunu biliyoruz hocam. Tek tek de çok kasıyor ya. Karşı atak girelim. Oradan da videonun sonuna gelelim. Rakip de Real Madrid geldi bu arada. Fırsatlarımıza baktığımız zaman daha iyi. E, geni rakibin böyle yaklaşık ne, ne bileyim doksan gel falan doksan üç öyle bir geni var sanki. Buradan anlaşılacağı üzere.
Evet, bu bizim takımımız doksan dokuz gen yetmiş altı kimya. Rakibin takımı da doksan dört gen elli kimya. doksan üç dedik, doksan dört çıktı. Ve maç başladı. Fati geldi. Ansu Fati sol ayağıyla deniyor şansını ve top ağlara gitti. Şimdi Kylian Mbappe diyoruz ve sol ayakla atabilecek mi? Attı. Bu sefer attı. Sol ayağı genelde Mbappe'nin kötü. Asensio kaldırdı havadan. Gerrard'a doğru. Gerrard buradan atar mı? Steven Gerrard. Çekti topu Gerrard. Kaleyi tam cepheden görüyor. Gerrard'dan güzel bir plase geldi. Tam köşeye doğru gidiyor top. Kaleci mi? Evet, kaleci kurtardı. Ansu Fati'ye. Asensio'nun ortası Kylian Mbappe yine güzel bir şut çekti ve golünü attı. Vuracağım lan buradan. Marco Asensio Ramos'a çarptı ya. Fati Trivela dışarıya. Fati. Evet, beş beş bitti. Gerrard'ı burada hiç göremedik ya. Yani haftanın takımı paketi açacağım arkadaşlar. Bakalım. Ee, bunu değil. İşte buradan Toto'ya giriyoruz. Şu, bu değil ya. Burada yok ki. Evet, buraya yüz tane vereceğim. Galiba var mı harcı yüz elimde? Var var. bin tane. yirmi son çıkarsa çıkar, çıkmazsa yapacak bir şey yok. Öyle rastgele bir tane atıyorum. Açıyorum bakalım. yirmi sonu veya herhangi bir oyuncu bulabilecek miyiz? Yola gider mi? Evet, gitti. Yola gitti. Ve gelen oyuncu kim bakıyoruz? Fransa kim var hocam? Hiç bakmadım vallahi. Klaus galiba. Evet, Klaus geldi. En azından oyuncu bulduk, olsun. Evet, şimdi burada birkaç tane paketimiz var. Bakalım buradan ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Devam edeceğiz. Buradaki paketlerimizi bitirip videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Yola falan gitse keşke ama maalesef yola gitmiyor gördüğünüz gibi. Bu pakette zaten herkes de yola gidiyor. Bir tek ben de yola gitmiyor, ona üzülüyorum. Onun dışında oyunda herhangi üzüldüğüm bir şey yok açıkçası. <clears throat> Beceriyi hiç sevmem ve beceri veriyor bana. İnadına yapıyor bunu yani. Harbiden inadına yapıyor yani. Evet. Yine bir şey gelmedi. Lewis geldi. En azından altın oyuncu ve son paket. Bu paketi açıp videonun sonuna doğru geliyoruz. Son paketten bakalım. Evet, yine hiçbir şey çıkmadı. Ve burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gerrard'ı aldık, denedik. Haftanın takımından çok güzel bir şekilde yola gittik. Bir paket açtık, oradan da yola gittik. Haftanın takımı Totti gibi etkinliklerde gerçekten benim şansım oluyor. Tots'ta da acaba olur mu? Bakın çünkü Total Tot'la başlıyor. Totti Tot'la başlıyor. Tots yine Tot'la başlıyor. Bakalım <laughs> Tots bekleyeceğiz artık. Şansımızı oraya saklayacağız gibi görünüyor. Evet, burada bir gerçi Marka Avrupa Ligi'nden çıktı bak, o da o yüzden UEFA Avrupa Ligi'nden çıktıysa UEFA Şampiyonlar Ligi'nden de bir şey çıkması lazım bence, neyse. Çok uzatmayacağım, videonun sonuna geldik. Ee, hedef elli abone diyorum, hala kırk sekizdeyiz. elli yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada yorumlara geçmiş olsun yazabilirsiniz. Bay bay.